Çağancığım, ne oynuyorsun?
Transformers.
Oo, Transformers. Oyna hadi bakalım. Hangi robotla oynuyorsun?
T-Rex.
T-Rex'le mi oynuyorsun? Hot Rod'la oynamıyor muydun?
Evet. Evet. Hatırlatı bitirdim.
Grimlock'la oynuyorsun.
Gel.
Hadi bakalım. Oo, karşındaki de çok kuvvetli bir robota benziyor Çağan. Samuray gibi. Oo, dinozora dönüşüp ateş püskürdün. Sen mi yaptın onu?
Evet.
Çağan, yendin onu ya. İnanılmazdı.
Ne yaptım?
Kim yendi?
Ben.